Endometriozis kadın üreme çağında görülen önemli durumlardan biridir. Endometriozisin oluşum mekanizmasında rahim içi iç tabakasının rahim içi dışındaki herhangi bir alanda yerleşmesidir. Normalde rahim içi iç tabakasına biz endometrium adını veririz. Endometrium her ay düzenli olarak yumurtlamamıza bağlı olarak oluşan, salgılanan hormonlara cevap verir ve normalde gördüğümüz adet kanamasını yaşatır. Eğer bu doku rahim içinde değil de farklı bir bölgede ise yine hormonlara duyarlı olarak kendi içine bir kanama gerçekleşir. Bu kendi içinde olan kanama vücudun herhangi bir bölgesindeki yerleşimine göre şikayetler yapabilir. Bu yerleşimler daha çok yumurtalıkta görebiliyoruz, rahimi asan bağlarda görebiliyoruz, tüplerde görebiliyoruz. Ama bunun dışında kadın üreme organları dışındaki bölgelerde de olabilir. Mesela bir gözyaşı bezinde de veya karın ön duvarında gibi bölgelerde de, mesanede, idrar kesesinde de endometriozis odaklarını görebilmemiz mümkün. Yerleştiği bölgeye göre yaptığı şikayetler de tabii ki farklı oluyor.